Şimdi öğretmenim, henüz birkaç ay evvel LGS 2025'i sonlandırdık. Öğrencilerimiz artık gideceği okullarda belli oldu ama sırada hemen bir sonraki jenerasyon gümbür gümbür LGS 2026 da geliyor. Şimdi onlar da burada tabii ki sizin tecrübelerinizden faydalanmak isteyeceklerdir. LGS 2026 tayfamız için, 8. sınıflarımız için LGS hazırlıkta çok mu geç kaldılar yoksa neresindeler? Tavsiyeleriniz neler olur? Ne yapmalılar an itibariyle? Nereden başlasınlar LGS 2026 sayfamız, 8. sınıflarımız?
Hocam hiçbir şey için hiçbir zaman geç değildir. Kesinlikle öğrencilerimiz, velilerimiz sakin olsunlar, telaşa kapılmasınlar. Hemen bugün, şimdi başlasınlar. Mesela şöyle bir şey var. Ben kitap okumayı sevmiyorum, okuyamıyorum. Şimdiye kadar hiç kitap okumadım ki diyen öğrenci. O zaman bugün bir sayfa okuyabilirsin diyebiliriz. Her şeyin bir başlangıcı vardır ve hiçbir şey için geç değildir. Dolayısıyla öğrencilerimiz kollarını sıvasın, bir plan yapsın. Tabii ki bu işte plan, program çok önemli. Düzenli, sistemli çalışmak çok önemli. Canım istedi çalıştım, istemedi çalışmadım. Bu dersi daha çok seviyorum, o zaman ondan daha çok soru çözeyim. Bu dersi sevmiyorum, zaten getirecek katsayısı da az. Ona son bir ayda çalışırım gibi bir mantıkla asla ve asla yaklaşmamak gerekir. Ve doğru adımları dediğim gibi doğru zamanlarda atmak gerekir ve hemen şimdi şu an başlayabilirler. Hiçbir şey için geç kalmış değiller. Program çerçevesi dahilinde mutlaka kendi potansiyellerini, kendilerini de tanıyarak tabii ki mutlaka kendi üstüme ne kadar koyabilirim? Mesela matematikten bugün 20 soru çözebiliyorum en fazla. Bir hafta sonra onu 25 soruya çıkartabilirim. 2 hafta sonra onu 30 soruya çıkartabilirim şeklinde ilerleyebilirler.
Hocam aslında yine başarının özünü burada plan, program, disiplin, istikrar çerçevesinde değerlendirdik ve hep böyle bir sonraki gün bir tık daha fazlası. Ama mükemmel anında tabii beklememek koşuluyla hemen bir an evvel sizin de dediğiniz gibi hani bir sayfa mesela, değil mi? Bir sayfa okumak, 20 tane matematik sorusu çözmek aslında. Bir sonraki gün evet bu 20 az gelebilir ama bugün için aslında başlamak için de büyük de bir fırsat olarak değerlendirdiniz.